Türk Standartları Enstitüsü, Azerbaycan eğitim faaliyetlerinin uluslararası standartlara ulaşması için çalışmalarını sürdürüyor. Son olarak ülkenin ilk özel üniversitesi olan Garbi Kaspiyan Üniversitesi'ne 3 farklı yönetim sistemi belgesi ve gerekli eğitimler verildi.
Azerbaycan'da 30 yıldır faaliyetlerini sürdüren Türk Standartları Enstitüsü, üniversitelerin kalite altyapılarının geliştirilmesinde önemli rol oynuyor. Bu kapsamda Azerbaycan'ın ilk özel üniversitesi olan Garbi Kaspiyan Üniversitesi'ne 3 farklı yönetim sistemi belgesi verildi. ISO 9001, 45001 ve Çevre Yönetim Sistemi belgesi olan 14001 belgesi takdimatına Türkiye'nin Bakü Büyükelçisi Doçent Doktor Cahit Bağcı da katıldı. Büyükelçi, belgeleri Garbi Kaspi Üniversitesi Mütevelli Heyeti Başkanı Profesör Doktor Hüseyin Bağırov'a takdim etti.
3 belgeyi hak etmiş olan Kaspi Garbi Üniversitesi'nde biz öncelikle 12 gün boyunca bu keyfiyet standartları, çevre ve iç tetkik gibi konularda talimler geçirdik. Hem üst düzeyin hem de bütün çalışanların birlik seviyesini, keyfiyeti artırma konusunda bilgilendirdik. Daha sonra sistem kuruldu ve o sistemler sonucunda da burada 4 gün boyunca denetim yaptık ve kütüphaneden arşive, arşivden tüm bölümlere iki korpusunu da denetledik.
Sertifika sonrası üniversitede her yıl birer kez gözetim ve denetleme olacak. Uygulamanın Azerbaycan'daki üniversite yapısının uluslararası standartlara ulaşmasında önemli rol oynaması bekleniyor.